Onu da açık açık söylüyor.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizinle yeni bir videoda daha beraberiz. Ee, Unturned'un üçüncü bölümündeyiz. Ayrıca burada dürbün buldum. Ne kadar güzel. Başlar başlamaz dürbün çıktı. Ee, geçen bölümü tek başıma çekmiştim. Bu bölümü de tek başıma çekiyorum. Çünkü e, hani çoğu arkadaşıma sordum. Bazılarının teknik aksaklıkları yüzünden, bazıları oynamak istemediğinden. Olsun. Hepsine teşekkür ediyorum yine de düşündükleri için. Yani o kadar. Onu diyeyim dedim.
Dedim Aysel dolduruyor artık o kadar şeyi abim arkadaşına Ne bileyim yani.
Ee, şimdi buradan şimdi burada inmek
Yani ben abi Songül Hanım dönemi dedim.
zor olacak diyordum ki bacağım kırıldı zaten direkt.
Songül Hanım öyle şey değil dedim. Yani insanı dedim devam ediyor. Her düşkünlerde sana düşkünler onlar dedim.
Tam inemedim doğru dürüst.
Hani bize söyle.
Antibiyotik falan işe yarar mı ki? Bandaj falan.
Niye?
Bence bandajın işe yaraması lazım. Bacağımız kırıkken de şey yapamıyoruz, koşamıyoruz.
Herkes, herkes kendine yapar.
Çok kötü oldu bak bu. Ama geçiyor zamanla tabii ki. Kırık bacak. Come on, come on. Önümüze gelin bir tekme abi. Geliyor birkaç tane daha.
Baş halasının
Geliyor musun? Değil mi?
şey, halası, ablasıyla bir de yan yana dursaydı sonra.
Oğlum beni boş boşuna korkutmayın ya. Zaten oyunun akşam akşamları yeterince korkunç zaten. Hmm. Ben aslında sınava çalışacaktım da sizin için işte çalışmadım beyler. Diyelim burada. Uuu. Ne yapacağız? Denize atlayarak mı gidelim?
Ablası, ablası da biz yaşadık. Kendi yaşamadı.
Bakın koşamıyorum. Zıplayamıyorum. Şöyle yatarak geçebilir miyim ki yan, yanlarından?
Hmm.
Vallahi fark etmezler herhalde ha. Harbiden fark etmediler oğlum. <laughs> Uuu, o fark eder. O, o da fark etmedi. Vay beyler, ben buradan sapasağlam çıkacağım gibime geliyor. Uh, korktum lan altta şey çıkınca. Evet, yani zombilerin yanından geçmenin taktiği buna dayanıyor.
Tabii canım yabancı.
Yatacaksınız. Z'ye basıp önünüze gideceksiniz yani, o kadar.
Yabancıysa etrafı bile yabancı.
Vay be. Şöyle hatta hmm, arabamdan dumanların çıkması hiç iyi bir şey değil. <sighs>
Pazartesi günü.
Aa tamam, bacağım güzelmiş.
Hı.
Yani come on. Oo, fazla atar. Batar. Gerekirse suya atlarım. Peşimden gelemezler. Ama büyük ihtimal öyle bir şey gerek duymam diyordum diyebilirim herhalde. Oo. Ayrıca, ayrıca eskiden, yani bilmiyorum işte ne kadar eskiden, e, tuzaklara yakalanınca kendi kurduğunuz tuzaklara veya başka tuzaklara e, canınız falan gitmiyordu, hiçbir şey olmuyordu. Şimdi öküz gibi canınız gidiyor. Ayrıca şey kanamanız başlıyor ve direkt ölüyorsunuz. Onu da düzeltmişler, mantıklı olmuş hani. Eskiden mantıksızdı. Şimdi ne yapıyoruz? Blowtorch'umuzu alıyoruz elimize. X'e basıyoruz.
Ay, ne doğru işler.
Düzelttiğimizden emin olduktan sonra yanımıza gelen zombileri şimdi sessiz bir şekilde şunları indirmemiz gerekecek.
Ya sen ben anneme dedim bak yani ben sonralar ne kadar şey annem dünyayı da önlerini serseler.
Evet, üç.
Onun aşağı
Tamamdır. Evet, şimdi ne yapıyoruz?
aşağıya büyük bir şeyi vardı öyle ağzına da etseler tabii.
Farmacıdan ilk önce birazcık sağlık eşyası alıyoruz. Antibiotics, antibiotics, e, vitamins, doktor kağıt şimdi alamayacağım. Evet, bunları alalım, şimdi kullanalım. Morfini basmak istiyorum öncelikle. Evet, sabah oluyor, benim için gayet güzel. Gayet işime yarayacak. Ama ben de böyle bir sorun oluyor nedense. Hah. Yeah. Yeah diyor. Hiç. Ee, içilecek bir şey varsa harbiden içelim. Aa dur, şu tomato seedleri ekeyim. Ay corn. Ne tomatosu? Bir de buralara ben seed ekmiştim sanki. Haşlamışlar mı onları? Aynen. Bunları da haşlarsanız var ya sizi öldürürüm he. Ya zaten öldürüyorum da çaktırma. Şimdi şöyle gidip evet, buraya çarpmak istemiyorum.
Tabii biz or biz oturduğumuz gibi gelmiyordu.
Şimdi şu zombiye gelirken şöyle uf, en sevdiğim şeylerden birisi yapmayı. Ön He, ısıramadı ki. Yoksa ısırdım. Aynen ısırmış sanırım.
Sıkışmış orada geri zekalı ya.
Ben de şey derdi, aşağıya gelirlerdi ya. Ama yavrum derdi, orada çocuğumun evi de, ben de kardeşimin evi derdi.
Böyle yalnız oynamak da kötü oluyor. Yani yanında birisi yokken, şu arabayı sürerken.
Ama orada çıkarasım gelmiyor derdi. Ee, hemen de buraya gelesim geliyor.
İn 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 arabadan in. Eğer e, arabanıza zombiler saldırıyorsa hemen inin çünkü araba patlıyor.
Ama bak orası da kızı, kardeşin evi.
Evet, mesela böyle bir durumda.
Bizim kaynanın evi.
O dibimdeymiş.
İşte hep dedemin, ebemin, annemin desteklemesi, bizi sevmeleri. O, onda acayip bir hayırlık oldu.
Ee, food kısmı nerede? Dur, kafeden alırız biz de. Evet. Granola mıydı? Chocolate yok. Bu chocolate, diğeri granola.
Yani şeyin, Reyhan'ın annesi.
Bu moldy milk. Moldy'leri almıyoruz beyler. Apple juice box içelim. Şu ne? Kılıç kılıç çikolata yerim. Hadi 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 do. Hı, bir tane daha. Doldurmadıysa bir tane daha. Şu pizzaya gideyim, ondan sonra da dağılırız. Dursana araba. Hah. Pizzacıyı basmaya geldim. Hey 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 hey.
Komşu senin evi.
Moldy almıyoruz bunu. Bozuk süt satıyor.
Aynen.
Her şey bozuk. Granola. Granolaları al. Uh, uh.
O evde kayınbabasının evi, kocasının evi.
Ödüm patladı. Oğlum. Gidiyordum. Kalpten gidiyordum.
Diye.
Hayır.
Utanır.
Hangisi? Lan! Öl, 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 öl beyler.
Hep çünkü herkes yalaklıyor.
Aha bir tane daha. Bir tane daha yatıyor. Tamazlara bak. Ne ara acıktım.
İşte o bile onu iyice şey yapıyor.
Ne yapıyorum ben?
İyice çatlıyor.
Ne arıyordum ben? Moldy Bottled Water'ını niye almışım? Vitamin alayım birazcık. Değil mi? Baba.
Ama biz torunları değil canım, biz de gittik temizledik. Bize ne?
Şimdi blow torch'umuzu bir alalım.
Bizim kocalarımız da gitti.
Hemen bir sağlık yeri olan.
Bize ne? Diyebilirler yani. Onlar hangi bir torun oradaydı?
Tamam, düzelttik. Hadi gidelim. Düt düt edelim. Hadi gidelim diye bir tane çocuk çizgi filmi var. Nefret ederim. Aa, böyle arkamıza bakabiliyormuşuz. Ha doğru, sağdan bakıyorduk da soldan bakamıyorduk. Ağaca giriyordum.
Ben mi yanlış görüyorum, orası askeri yer mi?
Anneme şey veriyorlar, pazara gidiyorlar, alışveriş gelecek olan dayıma yaptılar.
Vallahi askeri yer. Abi beyler buradan askeri set olarak çıkabiliriz belki.
Allah korusun ölürse ölürse ona kalacak. Oğluna kalacak, kendine kalacak.
Oğlum o zaman yakınlarda köprü var.
Ortalığı fazla yedirmesin diye.
Öbür tarafta köprü var beyler, aynen. Oraya da gideceğiz.
İşte akıl herkes birbiriyle şey konusunda çekişiyorlar. Bir şey verir mi, vermez mi diye konuşuyorlar.
Ben buraya kaç kere girmişimdir eskiden oynarken, video çekmiyorken. Uuu, işte burası çok kalabalık ama. O yüzden bayağı bir hem experience kazan hem experience kazanacağız hem de bizi bayağı bir zorlayacak bu askeri bölge.
Bir ekmeğini de alsan yeter canım.
Huu, dur dur dur, ilk önce koşu şerefsize bak.
Onlar yemin ediyorum para için birbirlerine çekememek, ne verdi, ne verecek, ne konuşuyor.
Şimdi bu ne?
Onun için.
Military bu.
Yoksa ben
Bu böyle.
kimin evine, kendi evine mi?
Şunu al, ben bunu giyerim. Sen bunu bir çıkart.
Geri gider o. Giderim gider
Nasıl çıkartıyorduk? Ha, yer yok diye çıkartamıyoruz.
O sinirimden öyle yapıyordum. Ona kadar şu an çocukları konusunda
Hah, böyle daha iyi be. Şöyle adamı bence. Ayrıca troll yaptım ağzıma. Söylemeyi unuttum.
var mı?
Hah, bandaj. Al. Alırım buradan.
Tabii. O da evlendi, Emrah'ın da oldu.
Şu çikolataları falan yiyelim. Granola.
İkinci kez baba oldu diyor. Hani bir tane vardı ya gayrimeşru kadın.
Purification tabletleri almayacağım. Aynen. Granolalar. <laughs>
Ha, Emrah yüzde doksan dokuz nokta doksan.
Oğlum oyun oynarken öyle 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 ölebilirim ben. Harbiden gideceğiz oğlum, biz kalpten gideceğim ben.
Bir ara diyor fırtına geçirdi iyilerdi diyor. Şimdi yine bozduklar arası.
Aslında buraya silahla dalmak daha mantıklı olurdu herhalde. Ee, neyse gidelim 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 gidelim.
Kadın anasında da hata var.
O, orada bir şey gördüm ben.
Ne yaptı?
Yok artık.
Ne çocuk yapıyor.
Yok artık.
Bunlar artık millete normal tutuyorlar, biliyor musun?
Timber Wolf.
Evlenmeden beraber olmak,
Oğlum oyuna başladığımdan beri ben bunu arıyorum.
olağan bir şey değil. E, millet öyle örnek oluyorlar işte.
Sniper oğlum bu sanırım.
Diyorlar beraber yaşıyorlar, birbirimizi tanıyalım.
Tam bilmiyorum.
Lan bu nasıl bir şey yani?
Lapua magazin mi?
E, ah,
Nerede bulacağım bilmiyorum ama hiç sıkıntı değil. Silver Bullet'te doldurabiliyoruz mu bunu?
ben anladım ki bir imza mı rahatsız ediyor? İşte ise kocası karısı olur.
Çıkartabiliyoruz mu abi bunu?
Halk önünde de ayrılıyorsan yine ayrıl.
Benim çıkartmam lazım.
Şimdi bu çocuğun adı ne oluyor?
Çıkartmam lazım abi benim onun şarjörünü. Vallahi çıkartmışım.
Gayrimeşru oluyor.
Crafting.
Değil mi?
Beyler olursa müthiş bir şey yaşayacağız şimdi biz. Sniper oğlum bu, sniper.
Daha çok evlendi. Bir şey de evlendi.
Dürbünden falan anlaşılıyor da zaten.
O şey de evlendi.
Getir.
Neydi? Bu şarkı senin için diye söylüyor ya.
Yok. Buna military bu, bu bullet. Orada görmüştük ya. O sanırım.
Hani şey vardı ya, çok şükür bin şükür diye bir şarkı söylüyor ya kız.
NATO magazin.
Ayrıca video on dakika oldu.
E, bir söyleyen kız var.
Hemen buraya gezip dur şu şuradaki military bullet'i alıp deneyeceğim.
Rahmetli parça oldu. Onun kocasına söyledi evlenmeden.
Dur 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 şeyi deneyeceğim ilk önce.
Bana yazmışsın.
Nasıl?
Vay güzel. Yakında sanatçıların çoğu evlenmişler.
Ha dur.
Ben şey magazin programı yapıyor, ondan öğrendim kimler evlenmiş.
Aha. Beyler ilk deneme.
Emrah da şaşırdı zaten.
Uf. Tamamdır, bununla ben dağıtırım.
Neyi?
Ama şimdi şeyi deneyeceğiz işte. Oluyor mu? Military bullet, bullet ya da nasıl okunuyorsa o arkadaş.
Ha. Şov Türkiye mi?
Şunu da alayım be. Bu, bunu işler mi lan?
O kim?
İşledi vallahi. Ee, R L.
Ha.
Crafting. Ha şey yapacağım. Bekle şu çikolatayı yiyeyim.
Ne yapacağım?
Kendi var.
Ba-
beş T Lapı magazine
Ama bazen ikişer tane evi var. Mesela bir sanatçının bir de şeyde evim var diyor. Şunu Urfalı, Urf, Urfalı Mezel'den var ya
Crafting. Bunu buraya koy. Ee, arkadan gelen sesler sizi rahatsız edebilir, üzgünüm.
oynayan. Onun evine gitmişti mesela.
O adama geçemiyorum. Vallahi oluyor.
Berdan Mardini'ye gitti mesela.
Allah'ım oldu.
Berdan Mardini'nin bir de şey diyor, ayrı ev şeyi var.
yirmi x zoom beyler.
İzmir'de yaşıyor
yirmi x.
Yani hani İstanbul'a İzmir'e şuraya gidiyorsa adam
Hemen bu bölgeyi alıp videoyu bitireceğim arkadaşlar.
o evde tatil yapmış mesela. Mesela Berdan Mardin'de bir çocuğu çıktı.
Gel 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 gel. Hadi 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 hadi.
Şu an evli bir oğlu var.
Boom.
Bir yerlerde daha onun da çocuğu çıktı daha evlenmeden önce.
Ne bu? Ha bunu boşver. İğrenç bir şey.
Ya da evlenip
Hiçbir. O ne? Harita.
hiç kimse kendi ahlakını bilmiyor.
Ha yok, harita değilmiş. O kadarını beklemiyordum zaten buradan.
Bir şey orada e, Alişan'dan hiçbir şey duymadık. Bak daha bekar ama iş biri yani nişanlandı ayrıldı.
Gel gel. Biriniz zaten birinizin bacağı kırılmış.
Ama
Ne oluyor oğlum, siz baga mı girdiniz?
şey diyor daha diyor bulamadım diyor ya da vereceksin diyor da
Şu kahverengiler.
demek ki farklı bir şey arıyor. Biri de diyor şey diyor siz diyor e, kendi camianızdan evlenmeyin diyor.
Hmm, içine girerek vurmaya çalıştım. Bu da tabii can kaybına neden oldu.
Kendi camiadan eş olmaz diyor.
Adrenalin, adrenalin basalım.
Sanatçının biri. Hmm.
O ne? Askeri şey. Aynen. Kakla.
Üç tane mi olmuş? En çok şeyim vardı.
Ka ne bu?
Neydi o adamın?
Red dot sight.
Ser, Serhat motosiklete binip düşüyor.
Vallahi al alsam mı bilemedim.
Sürekli bisiklete biniyor düşüyor. Şişman.
Heh.
He.
Boring suit. Sıkıcı elbise.
Onun da üç tane vardı.
O anlama gelmiyor mu?
Ne oldu orada? Üç tane de onun var.
Ben mi yanlış biliyorum? Forest helmet. Bizdeki de forest helmet.
He.
Abi şuradan da bir tane altlık çıksa.
<laughs> Diyor içine girmiş de ne yaptı dedi.
Uf.
Ne oğlum iyi ki almışsın Allah razı olsun diyor.
Hadi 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 hadi.
Servisine getiriyor.
Zaten artık.
Anladım ki diyor hep diyor o yüzden bozdu.
Hu. Dur.
Küçük ama diyor ki o dönemin şeyini diyor şeylerini alıyorum.
Bu sefer de kahverengi ilk gördü ha. Körsünüz dedim, adamlar güzeldi.
Modelini alıyorum diyor.
Hu.
Nasıl diyor bozuluyor bu kadın <laughs> diyor. Bir de gittim ki diye içinde.
Gençler komik. Onu
Bir tane daha geliyor sanki, aynen.
hmm, anca devam eder işte.
Lapua magazin çıkarsa bizim için güzel olur. Duct tape ne işe yaradığını bilmiyorum.
Ama sanatçı olunca boşanıyor.
Yorumlara yazın. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Bunların mesela. Bolt ne işe yaradığını bilmiyorum.
Şey,
Yazın. Bir işe yarıyorsa kaçırmayalım bunları.
hangi Öykü?
Başka nasıl bir magazine gerek yok.
Kiraz mevsimindeki Öykü mü?
Sanırım gezdik buraya arkadaşlar. Şu kuleler falan var. Onları da başka zaman artık.
Öykü Namal mı?
Zaten şimdi arabaya gidelim.
He, izliyorum. Bugün gördüm.
Kö- köprüye bakalım en son. Bir kö- köprüyü göstereceğim size. Köprü kesin orada abi. Bak şurada bir yerde, ben sana diyorum. Koş abi. Zıplayınca kaç? Uuu, yüzde dört enerji.
E, ne bu camiye giren ne olacak?
Çok azıcık. Güzel. Bin arabaya.
Zaten evlendi, boşandı.
Yardır şöyle.
Demek ki yatkın ona. Evlendi, boşandı. Bir tane kızı var boyu kadar.
Duct tape ee, bir şey yapmamıza mı yarıyordu?
Ee, e, şimdi evlenmek istemiyor.
Ee,
Tek gönül.
hani kıyafet. Öyle bir şey var.
Kullandırmasınlar. Niye kullanacak kendilerini canım?
Vallahi köprüyü buldum beyler.
Ya bilgilerini kullanıyor canım.
Köprüyü buldum. Tamam, buradan buradan da silah kasarız.
Reklam oluyor. Ha, öğretmenlerle çıkıyor.
Da araba gitme.
Sevmiyoruz falan diyorlar ama dolan reklam işte.
Hı, tamamdır. Evet şimdi.
Neyi?
Bak bu jeneratörü biz koyduk.
Ben izlemiyorum. Ben yumurcak izliyorum.
Sakın ha onu bozma.
Cemre Cemre evlenmek istemiyor ki.
Onu bozarsan şu ev işte bizden kalma.
Hmm. İyi bari.
Arkadaşımla yapmıştık savaşta. X P Gaming.
İzlesen haydi ben de öpüyorum.
Şurada tuzaklar duruyor hala. Onlara yakalanırsak ölüyoruz. Bakın burada bir sürü iyileştirici var.
İbrahim çalışman bitti mi?
Hemen şu zombiyi de alalım.
Cemre biraz da benim kanalımı izliyorsun.
Ve şuradaki ne bu? altı x zoom. Gerek yok. Şeyden de çıkartabiliriz. Şuradaki tanka biniliyor dediler arkadaşlar. Şimdi deneyeceğim onu.
Hangisi açık Cemre?
Washing
Dişi Türk mü açık?
hmm, vitamins.
Çok şükür.
Şimdi şu tanka gidip binmeyi deneyeceğim. Vallahi oluyorsa tank alıp götüreceğim ben.
İyi bari.
Götürürüm yani. Ben yaparım. Götürülmüyorsa bile ben götürürüm. Şimdi seninle hiç uğraşamayacağım. O yüzden şöyle. Yok, uğraşacağım artık. Dibime geldiğine göre. Geber. Ayrıca o tankın üstünde silahlar da olabilir. Kantin alsam mı? Almayacağım. İki tane kantinim var zaten. Bu da sınırsız suya eşittir. Oğlum binilmiyor ki buna. Nereden atıyorsunuz siz? Binilmiyor yani buna. Bakın bunlara yakalanınca ölürsünüz. Harbiden diyorum bak, ben kandırmam. Denemek isterim ama işte dur bakayım. Forest Helmet, Camp Lift. Yok artık. Ya ben buna binmek istiyorum. Biniliyor dediler. Hani binilmiyor oğlum.
Hadi suya düşeceğim bak. Bu ne? on iki gün. Tamam, alayım ya. İçimde. Ya buna binilmiyor ya. Beni fakelemişler. Şunu fırlatmadan gider miyim? Bunu fırlatmadan gider miyim ben? Allah! Huu! Şu eve son bir kez bakıp gideceğim. <laughs> Bu ev bayağı. Belki bilgin Allah belanı. Aa, kırılıyor bunlar. Kırayım ben. Za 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 za. Ben yapmadım ayrıca, evi arkadaşım yaptı. Hemen evimize gidelim, bitireyim videoyu çünkü uuu, on beş dakika olmuş. Bunun küçültmesi nasıl olacak? Yok, onu kapatmadım. Şöyle gidelim evimize. Oh. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Hadi araba birazcık daha hızlı gidemez misin? Gidiyoruz ya araba hadi. Aa, burası bizim kasaba. E bizim kasaba bura. E tamam. Bizim kasaba değil mi? Aynen. Uh. Evet, farmasinin dibine girdim. Ve bundan hiç hoşnut kaldığımı söyleyemem. Gel la buraya. Bir tane daha military bullet'inizin olduğuna göre o ekinlere hiçbir şey yapmayacaksın oğlum. Bu ekinlere bir şey olursa var ya, kötü olur yani. Uuu, şunları al. Bakın generator. Canned lift tabii ki de. Ee, boşaltabileceğimiz ne var ne var ne var. Hmm. Hepsi gerekli lan. Ne var ki o kadar ağır abi yani. Bayağı da büyük bir çantaya sahibim. Neyse bari şunları alayım. Devre action'ı kullanmak için lazım. Canned lift yok artık, ona da canned lift. Zaten hammer bende var. Tamam. Şöyle gidelim, hemen videoyu bitireceğim beyler. Oo, iki tane gas can. Come on, come on. Ne oldu, bir şey mi var? Bir sorun mu var? Bir tane daha crossbow var da alamam. Hem onun cephanesini bulmak zor. Hem de zaten yer yok şu an. What?
Ne bu? Bonjour klip. Hemen şuraya çıkıyorum. Çık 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 çık. Evet, askeri kıyafetimiz. Evet, claim'le. Evet, civilian bulletlerimiz falan var. Hemen yemeğimizi yiyelim. Ee, evet arkadaşlar, bir Unturned videosunun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hadi ben kaçtım.